Herkese merhabalar. Ben Remax Ikon firmasında gayrimenkul danışmanı Şükrü Balcı. Sizlerle şimdi hep beraber Kavacık'ta, Kavacık Mahallesi'nde 5+2 ters dubleks dairemizi gezeceğiz. Dairemizden içeri giriyoruz. Evet, geniş bir hol bizi karşılıyor. Hemen girer girmez solda birinci odamız var. Holden devam ediyoruz. Solda ikinci bölümümüz var. Bakın buradan böyle bir kapı yapılmış. Burada ekstra bir odamız daha mevcut. Şöyle dış alanı da göstermek istiyorum. Yüksek giriş gibi düşünebilirsiniz burasını. Burası şu anda üst kat. Evet, buradan çıkıyoruz. Burada ufak mini bir mutfak bölümü mevcut. Videomuz 360 derece. Elinizde sağa sola yukarı aşağı çevirerek detaylara bakabilirsiniz. Burası kombinin olduğu banyo bölümü. Ve bu kattaki son bölüm burası. Salon olarak kullanılabilir. Dış alanı da şöyle göstermek istiyorum. Buranın alt kat girişi şu anda daireden mevcut değil. Biz merdivenlerden aşağı kata gireceğiz. Evet, hep beraber iniyoruz. Şu anda alt kata girmiş olduk. Evet, burası şu anda depo alanı olarak kullanılıyor. Nizami bir yapıya sahip. Dikdörtgen kare odaların genel yapısı oldukça kullanışlı. Burası girdiğinizde genel bölüm. Evet, solda kapı girişinden girdiğinizde hemen solda bir odamız mevcut. Burada yine bir lavabomuz var. Burası yine ayrı değerlendirilebilecek bir bölüm. Buradan çıkıyoruz ve alt kattaki son bölüme giriyoruz. Alt katımız 2+1'den oluşuyor. İlk bölümü gezdik. Burası da ikinci bölüm. Yeni binamızda olan 5+2 dubleks dairemizle ilgili detayları bana sorabilirsiniz. Gezime katıldığınız için teşekkür ediyorum.